Birlikte tekne gezisine çıkan iki çift eğlenceli bir gün geçirmeyi planlamıştı. Ama gün ortasında görecekleri bir manzara her şeyi değiştirdi. Karısının fotoğrafını çekmek isteyen adam objektiften gördüğü suda sallanan parlak turuncu şey karşısında neye uğradığını şaşırdı. İki kahverengi göz seçebiliyordu ve en kötüsünden korkmuştu. İşte o zaman hızlı hareket etmesi gerektiğini anladı ama kendisini tam olarak neyin beklediğini bilmiyordu. Florida'da yaşayan Bruce ve Robin Knecht, her yıl olduğu gibi iyi dostları olan Michael ve Shawn Sahr'la birlikte ortak doğum günlerini kutluyorlardı. O yıl güneşi ve denizi hayranlıkla izlemek için tekneleriyle Meksika körfezine açıldılar. Ama beklemedikleri şey bu özel yolculuğun gözyaşları içinde bitmesi olacaktı. Dörtlü bir süre yol kat etmişti. Doğum günü kutlamalarına başlamak üzereydiler. Deniz sakindi ve ortada onları rahatsız edebilecek hiçbir şey yoktu. En azından onlar öyle sanıyorlardı. Güneş tepeye yükseldiğinde Bruce oltasını çıkardı ve suya attı. Deneyimli bir balıkçı olarak öğle yemeğinde pişirebilecekleri bir şeyler yakalamayı umuyordu. Çok geçmeden de beklediği gibi oldu. Oltasına takılan balığı makaraya sardı ve oldukça büyük bir av yakaladığı için mutlu oldu. O an karısı Robin balıkla birlikte poz vermek istedi ve arkasında ne olduğunu bilmeden gülümsedi. Bruce bir poz çektikten sonra karısının arkasında denizde gördüğü bir şey dikkatini çekti. Kamerayla görüntüyü yakınlaştırmayı denese de gördüğü turuncu şeyin ne olduğundan emin değildi. Ani bir kararla tekneyi oraya yönlendirdi. Yaklaştıkça garip nesne daha da görünür hale geliyordu. Bruce gözlerini kıstı ve dalgalar tarafından sürüklenen turuncu şeyin üzerinde saç tutamları olduğunu fark etti. Teknedeki herkes bunun cansız bir insan olmaması için dua ediyordu. Sonunda yanına geldiklerinde turuncu şeyin bir can yeleği olduğu anlaşılıyordu. Önceleri hareketsiz olan şey tekne yaklaştığında kımıldamaya başladı. Bir anda dördü de heyecana kapılmıştı. Kısa süre sonra bunun bir çocuk ya da şamandıra değil, can yeleği giymiş bir köpek olduğunu anladılar. Üzerindeki parlak yelek olmasa onu asla fark edemezlerdi. Peki ama kıyıdan bu kadar uzakta bir köpek ne arıyordu? Oldukça bitkin olduğu anlaşılan hayvanı tekneye aldılar. Küçük köpeğin kilometrelerce öteye nasıl geldiğini merak ediyorlardı. Ama onu canlı olarak kurtardıkları için de çok mutluydular. Köpeğin tasmasında bir bilgi yoktu. O sırada Shawn'un aklına bir fikir geldi. Sahil güvenliği arayarak bilgi almaya çalıştı. O gün erken saatlerde bölgeden geçen bir tekneden denize köpek düştüğüne dair bir ihbar gelmişti. Verilen tarife göre bu köpek yaklaşık 5 saat önce denize düşen o hayvandı.
Sahil güvenliğin yönlendirmesiyle köpeğin sahibi Joey Myrick'le buluştuklarında tüm soruları cevap bulmuştu. Köpeğiyle tekne gezintisine çıkan adam onun fark etmediği bir anda suya düştüğünü, geri dönüp arasa da köpeğini bulamadığını anlattı. Saatler boyunca korku içinde suda kalan köpek sahibini gördüğünde ona doğru koşup yalamaya başladı. Dörtlü keyifli bir doğum günü partisi için yola çıksa da şimdi bu duygusal sahne karşısında gözyaşlarını tutamamıştı. Sahibi onlara defalarca teşekkür etti ve sadık dostundan umudu kestiği bir anda onu yeniden sapasağlam karşısında görmesinin bir mucize olduğunu söyledi. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.